Burt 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 burt. <laughs> Burt burt burt. Merhaba arkadaşlar. Bugün Keş Bey'in yanındayız. Şimdi Keş'i arkadaşlar sürüye götüreceğiz. Öğleden sonra da bir sürpriz yapacağım ve Keş'in oğlunu sürüye götüreceğiz. Keş'in oğlunu arkadaşlar ne zamandır göstermiyorum. Çünkü 3. gençlik aşısını bekledim. Onu vurmaya bekledim. Onu da vurdum. Şu ana kadar gençlik hastalığı falan almadı. Sürekli kapalı bir ortamda bakıyordum. Şimdiye kadar hiçbir canlı görmedi. Birkaç kere gördü. Bundan sonra sürekli görüp alışması lazım. Gençlik hastalığını da aşağı yukarı bütün ilaçlarını yaptık. Yani bundan sonra Keş'in oğlu da aktif olacak. Bazıları çok merak etmişti. Şimdi bakalım beğenecekler mi? Ben çok beğeniyorum. İnşallah çok da güzel bir köpek olacak ama şimdi sürüye Keş'i götüreceğim. Öğleden sonra da oğlunu, Barut'u. Köyden çıkana kadar arkadaşlar Keş'i tutacağım çünkü yoksa diğer köpeklere boğuşuyor. Hadi Keş! Çok sevimsizsin de bugün. Çünkü ne zamandır bırakmıyorum arkadaşlar. Bugün bırakacağım, geçsin bir. Gel. Şşt. Hadi. Şu aşağı gidince hemen bırakacağım zaten. Burada bazı toldu köpekler var, onlarla boğuşuyor. Onların yanına gidiyor hemen. Belirlemiş. Çok heyecanlı. Öğleden sonra da Junior Keş'i bırakacağız. Şimdi arkadaşlar Keş'i salacağız. Bakın ipi çıkarıyorum. O hala duruyor. Şimdi sırtına vurmamı bekliyor. Haydi Keş! Belirledi bunu arkadaşlar. Ufaktan beri böyle açtığım zaman hadi oğlum sırtına vuruyorum böyle. O zaman gidiyor. Yoksa gitmiyor arkadaşlar. Çok yani akıllı, karakterli bir köpek. Zeki bir hayvan yani. Şimdi arkadaşlar Barut'u dışarı bırakalım. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi ama arkadaşlar bilmiyorum çünkü daha önce hiç sürüye götürmedim, koyun da görmedi. Korkup kaçabilir. Hadi Barut, bugün senin günün. Hiçbir kardeş kalmadı arkadaşlar. Hepsi İstanbul'a giden oldu, Antalya'ya giden oldu. Erzincan'da kalan oldu. Gel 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 gel. Sürekli içerideydi arkadaşlar. İyice dışarı bırakıyorum. Yani bıraktım sırada hemen şöyle bırakıp içeri almışımdır gençlik hastalığından dolayı. Gel gel gel.
Acaba onu kaydan bıraksam beraber gelirler mi acaba? Tam bilemiyorum şu anda. Burt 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 burt. Burt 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 burt. Hadi oğlum. Hadi Barut, hadi gel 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 gel. Hadi oğlum. Hadi küçük geç hadi. Hadi Barut. Şu ana kadar içeride büyüdü arkadaşlar. Ne koyun gördü, ne tavuk gördü, ne başka bir şey gördü. Hiçbir şey bilmiyor. Ya hadi oğlum hadi. Hadi Barut. Ya. Barut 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 gel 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 gel. Ne köpek gördü. Öyle içeride büyüttüm. Çünkü arkadaşlar dışarı saldığında gençlik hasta alabilirdi. Gel gel gel. Barut gel. Barut gel. Gel gel. Haydi oğlum. Eğer koyunlara bir alışırsa zaten daha da bırakmaz koyunları. Ama şimdi korkabilir. Gel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi benim Barut'um. Haydi Barut gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi Barut gel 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 gel. Tabi bugün hamlan herhalde arkadaşlar. Çünkü hayatında hiç dışarı çıkmadı ya. Haydi Barut. Haydi benim Barut'um. Aslan gibi ya. Hiçbir kardeşi kalmadı arkadaşlar. Şu anda bir tane dişi kardeşini amcamgile verdim Barut'un. Bu Keşfe Doçka yavrusu arkadaşlar. O da Keşfe Doçka yavrusuydu. Onlardan biri şu anda amcamgilde. Yani dişi de bizde var, erkek de yani. Dişi yalnız ben bakmıyorum. Dişi amcamgil bakıyor. Bunun kardeşine. Hadi Barut. Acaba koyunlar görünce baygınlık geçecek mi? Ya, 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 ya. Onu bilemiyorum yani. Garanti yok. İlk kez yani buralara geliyor. Hiç bak kokular arıyor. Hiçbir şey bilmiyor ki. İnek, eşek, at hiçbir şey görmedi. Bırt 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 bırt. Çok mükemmel bir köpek olacak. <laughs> Barut yavaş yavaş arkadan sürüyü takip ediyor arkadaşlar. Ben gelir korkmaz diye, gelir arkadaşlar korkar diye düşündüm. Yalnız Barut hiç koyun görmemesine göre sürünün peşine geliyor. Şimdi böyle seveyim de alışsın hayvan. Haydi Barut, haydi Barut. İlk kez koyunla tanışıyor. Barut. Ya, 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 ya. Haydi Barut, haydi Barut, haydi Barut. Yani köyden bir çıkarabilsem arkadaşlar, ondan sonra hiçbir sıkıntı olmaz. Ondan sonra sürünü takip edip geliyor. Yani yay gibi bir köpek ya. Çok kalın bir köpek olacak. Maşallah diyelim. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Keşin yavrusu Barut. Ondan sonra eğer başına bir şey gelmezse ileride damızlığımız olacak. Çok inatçı bir hayvan. Bütün kardeşlerini çok kötü boğuşuyordu. Haydi deli Barut, haydi deli Barut. Babasının oğlu ya.
Çok güzel arkadaşlar. Biraz köyden çıkardım hayvanları. Az kaldı yani. Biraz daha şu ileri gidebilsem ondan sonra hayatta köye kaçmaz da şimdi hiçbir şey bilmiyor ki, nereye gittiğini bilmiyor yani. Gider köpeklerin yanına, köpekler bunu boğarlar. Çünkü 3 aydır içeride. Hiç dışarı bırakmadım hiç. İlk dışarı temas kuruyor. Şu basarlara falan çok güzel yani. Barut. <laughs> Aslan sen ne benden korkuyorsun? Kerata seni. Doşkanın o yüzünün ifadesini de almış. Köyden çıktık arkadaşlar artık. Daha Barut eve gitmez. Bundan sonra görev başında aktif. Böyle etrafı öğrenecek arkadaşlar. 3-4 gün böyle sıkıntı yaşar. Hatta yani yarın hamlanabilir. Ondan sonra kendine gelecek. Bakın hemen kokulara duyarlılık gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ne kokusu olduğunu hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi öğrenecek ama. İlk sürü macerası. Böyle yaptığına bakmayın arkadaşlar. Şimdi akşama doğru var ya, bayağı pıralacak. Benim yanımdan böyle belki de zorla götüreceğim. Çünkü 3 aydır içeride ya. Hamlanacak. Şimdi heyecanlı tabii. Bir de çok aşırı kalın bir köpek olacak ya. Yani çok aşırı bir kalınlığı var. Doşkanın yavruları aşırı kalın oluyor. Oldu yani. Keşke doşka yavrusu. Barut. Yakışıklı olacak kerata. Suyla ilk tanışması arkadaşlar. Bakalım suda atlayabilecek mi? Derede biraz çekingenlik yaptı. Ama burada hemen atladı. Küçük su da olsa hiçbir şey görmemiş ya. Bakın ilk temas suyla. Sadece içeceği kadar su bırakıyordum önlerine. Böyle büyük su falan görmediler hiç. Yani yavrunun serbest gezmesi de çok önemli arkadaşlar. Bak 3 aydır içeride. Şimdi hayvan ne kadar sevinçli. Ama tabii gençlik aşılarının hepsini yaptım. Gençlik aşıları çok önemli. Deli gibi koşuyor şimdi. Akşama bayılacak. <laughs> Bakın suyu çok sevdi. Hava soğudu yani, yağmur da yağabilir. Ama kerata bayağı bir adapte oldu.
Yarın eğer arkadaşlar olursa Monika'yı da salarım. Beraber gezerler. Bugün bayağı iyi adapte oldu yani. Beklediğimden iyiydi. Barut. Bugün bayağı performansı güzel. Yani hiç kaçmadı, böyle korkmadı. Dedim şimdi pısırık falandır. Ama yavrular içinde baskındı. Baskınlığı devam ediyor. Ne oldu Barut? Hoplayıp zıplıyordun. Şimdi bayıldın. Barut çok yoruldu arkadaşlar. İlk kez bu kadar uzaklaştı. Ve ilk kez bu kadar hareket etti. Ne oldu canım? Barut? <laughs> Barut. Aslan parçası seni. Çok hoplayıp zıplarsan olacağı bu. Biraz sakin olsaydın. Bakıyorum bazen arkadaşlar gözümün önüne Doşka geliyor. Bazen Keş. Yani çok güzel bir ikisinin karışımı olmuş. Doşka'nın hatırasına. Barut Bey bizimle. Ve dişi kardeşi de burada arkadaşlar. O da amcam geldi. Soy devam ediyor. Doşka bir güdük de arkadaşlar. Bu da güdük soyu. Barut. Tipinden anlaşılıyor ki zaten. Bugün Barut'un ikinci günü arkadaşlar. Hadi Barut. Çok seviniyor arkadaşlar. Bakalım gelecek mi bugün? Barut. Dur oğlum, üstümüze atlama, dur. Hadi. Hadi Barut. Hadi oğlum. Bugün daha alışkın gibi arkadaşlar. Bugün daha güzel. İstekli bugün. Hadi oğlum hadi gel. Gel, gel. Bak gel. İlk gün biraz çekiniyordu arkadaşlar. Şimdi daha iyi. <laughs> Kuzu falan görmedi ya hiç. Barut. <laughs> Haydi oğluma. İlk iş günde başarılar. Okula yazdırdım arkadaşlar bunu da. <laughs> Barut, hadi oğlum, gel lan. Gel, hadi gidiyoruz gel. Kerata. Barut.
İlk gün arkadaşlar buraya kucaklayarak getirdim. Hem kuzulardan korkuyordu yani dün. Hem de köyden çıkmamıştı ya hiç. Ya da dışarı çıkmadığı için hiçbir şey bilmiyordu. Şimdi gayet güzel. Adam adapte oldu. Sürü köpeği Barut. Barut. Şimdi bu koyunlardan korkuyor arkadaşlar şu anda. Çünkü biraz vuruyorlar buna. Yabancı ya. Kuzular falan. Şimdi bu yabancı da bir gitse daha da çok alışır. Hadi Barut gel. Yani Barut'u tanımıyorlar ya. Barut'tan biraz korkuyorlar ve vuruyorlar Barut'a. Barut. Süre dün tanıştı arkadaşlar. Bakalım bugün yine sevinecek mi? Her şeyi öğrenecek böyle. Dün dereden atlayamıyordu. Bugün içinde yüzecek neredeyse. <laughs> Tamamıyla arkadaşlar Barut adapte oldu. <laughs> Kerata aynı babası gibi ya. Telefon açınca hemen koşuyor. Şimdiden başladı. Barut. Aslan parçası biraz burada dur. Bundan sonra arkadaşlar Monika ile onu getireceğim. Bakalım Monika ile anlaşabilecekler mi? Arkadaşlar Barut şu an daha iyi. Doğaya adapte oldu. Her şeye alıştı yani. Şimdi her şeyi biliyor arkadaşlar. Bir haftaya falan da iyice sürüye alışır. Şimdi koyunları tanımıyor, böyle korkuyor kerata. Ama zamanla alışacak. Haydi Barut. Şşt. Taş atalım şuraya bir tane. Hadi oğlum. <laughs> Kerata yaman olacak arkadaşlar. Barut. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Barut da bu işe gönül verdi.